Sen bize güldükçe Gullüm Show.
Ay ay ay. Ay ne biçim yerler, ne biçim yerler, tövbe estağfurullah. Ay her yer beton, tövbe yarabbi ya. Ay. Hayat yokuş, gülmek zormuş çok da tın. Yüzüm aydınlanır, yadıma düşünce Yasemin Yalçın. Kız hoş geldin, nerelerdesin? Ay çok özledik hanımefendiciğim. Yalnız benim üstadımsınız. Ben komedyenliğe, mizaha, sizin tiplemelerinizi taklit ederek başladım sevgili üstadım. Çok sevindim geldiğinize ve size sokak röportajı çekmek benim için bir onurdur. Yürü Allah kahretmesin seni. Hadi gel gel gel. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İnce ince Yasemince'yi hiç izlediniz mi?
Evet, izliyorum.
Gerçi eskiden daha inceydi, daha kiloluydu.
Evet, daha incecik olmuş.
Şimdi maşallah incecik olmuş. Niye o zamanlar ince ince diyordu onu anlamıyorum.
Ben Avustralya'dan geldim.
Avustralya, Avustralya, kangurunun meşhur olduğu yer.
Avustralya. Kanguru memleketinden geldim.
Ay.
Çok güzel bir hayvan ve arka ayakları o kadar kuvvetli ki bir tane koysa vallahi.
Evet.
<laughs>
Aa, gerçekten mi?
Vallahi.
Etkileniyoruz yani.
Aynen.
Ay sağ ol, tutmayın beni. Bu laf atıyorsun, ondan sonra böyle yapıyorsun. Hepiniz aynısınız. Turistim yaparım, arkadaşım yakışıklı.
Sorry?
Ne yaparsınız, ne edersiniz be? Geldiniz bana uğramadan mı gidersiniz? Aa, affetmem. Laptop var mı üstünde?
I have no idea what you're saying, but it's probably
17 için piyasası 1000 lira olmuş. Uyandırayım.
okay. Thank you.
Hadi öptüm seni.
<laughs> Bye bye.
Hadi. Ah canım.
Hayır, <laughs> yürüyüş yapıyorum, beni tutmayın.
Nedir? Ben de yürüyüş yapıyorum gördüğün gibi. Kız bir şey söyleyeceğim. Bugün Yasemin Yalçın konuğum. Sever misin Yasemin Yalçın'ı?
Severim, severim.
Bak en çok hangi tiplemesini seversin Allah aşkına?
Eyvallah, kakılmışı çok seviyorum.
Ha, nasıl da o kakılmış böyle tutuyordu.
<laughs> Ama yürüyüş yapıyorum, ama yürüyüş.
Allah seni kahretmesin itilmiş. <laughs> Neyse ne dedi?
İtülmüş ne diyecek? O kakıyor, o itiyor, o başka bir şey.
Ay kakalım itelim, kakalım itelim. Kızlar merhabalar.
Ay.
Allah cezanı versin, ne korktu kız? Aman vallahi billahi. Bugün Yasemin Yalçın konuğumuz.
Aa, çok severiz.
Hangi tiplemesini seversiniz?
Vallahi her şey çok güzel yani Yasemin Yalçın'ın ama yani biliyorsun bir şey ne hanımdı o gözlüklü.
Sürahi Hanım.
Sürahi vardı.
Kesin öyle bir kaynanasındır sen.
<laughs> Evet, yok değilim Allah aşkına.
Değil. Başındaki öyle miydi kaynanan?
Yok değildi.
Değildi.
Şuayip felaket.
Canım güzelim falan. Bugün Yasemin Yalçın konuğumuz geldi böyle. Hangi tipleme?
Tanıyım.
Değil mi? Hak tanıyalım.
Evet.
Sen de gel kız bir gün, varsa bir albümün, çektiğin bir klibin.
Bu dünyada misafir olurum size.
Öbür dünyada. Ay ben o tarafta olmayacağım kız, Madonna ile beraberim orada.
Tamam oldu.
Seni bulamam, kusura bakma.
Teşekkür ederim yavrum.
Söz vermiş olmayayım. Hadi tutma beni. Yasemin Yalçın bugünkü konuğumuz.
Cinali mi?
Alican.
Alican.
Cinali, Sürahi Hanım vardı. Tanır mısınız?
Tabii.
Hanımlar çok iyi biliyor çünkü kaynanalardan Türk kadını çok çektiği için. Siz çektiniz mi şimdi bey var söyleyemezsiniz ama.
Kocasının yanında söyler.
Söyler mi? Söyle kız. Çok çektim de.
Çekmedim.
Çekmedin mi?
Çekmedim.
İyi miydi kaynana?
Çok iyiydi. Allah rahmet etsin.
Vay, Allah rahmet etsin, kadın gitmiş. Biz de burada konuşuyoruz. Neyse ne yapalım artık. Neyse hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Öpüyorum sizi. Nasıl dövüyordu değil mi kız onu kocası? Sen öyle bir tane itilmişin olsa ne yaparsın?
I don't speak Turkish.
Öpüp başına koyarsın. Kız öyle diye diye kadının, Türk kadının zaten hali o. Hiç öyle öpüp başa konulmaz öyle koca. Kapının önüne koyacaksın. Vereceksin mamasını, kumunu da yanına koyacaksın. Öyle mi kızım?
Okay.
Ha şöyle. Ha? Biraz ayakta durun kadınlar.
Okay.
Hadi tutma beni. Sever miyiz Yasemin Yalçın?
Yok.
Allah seni kahretmesin seni. Budur. Hangi tiplemesini seversin kız?
Kaynana tiplemesi var ya.
Kaynana tiplemesi. Kaynanan var mıydı?
Yok, benim kaynanam olmadı.
Olmadı hiç.
Olmadı.
Evlenmedi mi hiç?
Ben evliyim ama eşimin annesi rahmetli olmuş, ben görmedim.
Ha. Aman ne şanslısın.
Öyle mi demeli bilmiyorum.
Vallahi ne şanslısın. Deve kestir.
<laughs> Olur tamam, kestiririm.
Hadi tutma beni. Kız Allah cezanı vermesin.
Tam telefonda konuşuyorum.
Kimle konuşuyorsun?
Ya Kerem abi yakalandık burada.
Selam söyle Kerem'e. Bizim Kerem mi?
Selamı varmış. <laughs> Evet.
Ay canım. Nasıl olmuş, toplamış mı biraz?
Çok güzel olmuşsun.
Onu soruyorum onu.
Toplamış mısın biraz? Öyle söylüyor. Kerem abi dur bir kapatayım.
Çok aşağıdaydı çünkü o şikayet ediyordu göbeği.
<laughs> Tamam hadi kapatıyorum. Bir daha arayacağım seni, tamam mı?
Yasemin Yalçın konuğumuz kız. Sever misin, izler misin?
Evet severim.
Sen her iki işi bir arada yapamıyorsun. Hem ondan konuş hem benden konuş.
Önemli değil.
Yapamadığın için zaten bu haldesin. Allah seni yok etmesin inşallah. Sevgili Yasemin Yalçın bugünkü konuğumuz.
Peki.
Sever misin, izler?
Severim.
Ha, hangi tiplemesini seversin?
Her hareketi güzel o kadının ya. Her şey.
Değil mi? Her hareketi.
Ya zaten konuşmasına gerek yok. Mimik de yani güzel.
Evet. Keşke sende olsaydı öyle bir şey kız.
Var bende yetenek. Ama yapmam.
Var mı? Yapma.
Sakın isteme. <laughs>
Yok, öyle yap. O tarz şeyleri zaten ekranda yayınlayamıyoruz.
Tamam ya.
Sağ olasın. Peki hadi tutma beni. Yasemin Yalçın geldi konu.
No idea what you're saying.
Kakılmışı ben de çok seviyorum. Şeyi güzeldi, onun bir şarkısı vardı. Havar havar yarim suyunu kaynatırlar vay vay. He?
I don't know what you're saying.
Bu sene albümüne koyacaksın hadi. Rap mi yapacaksın, caz olarak mı okuyacaksın?
I do not know what you're saying. My name's Candy and from London, so.
Ay inşallah hadi. Vallahi bile imza gününe çağır deli karı, gelirim. Vallahi kurbana burada mısınız kız?
Hello. <laughs>
Kaynanana gideceksin. Hadi selam söyle. Hadi ay onun dolmalarını çok özledim.
Take care. Bye bye.
Tamam tamam hadi. Hadi yapsın hadi görüşürüz. Boşadın mı?
Boşadım boşadım, kurtuldum.
Vallahi para alıyor musun nafaka?
Yok. Hiçbir şey talep etmedim.
Almıyorsun. Niye etmedin kız? O kadar malı mülkü vardı. Manyak mısın sen? Alsaydın 3 milyon.
Ne malı kız? Ayağındaki <laughs>
Ha, bir o vardı diyorsun. İyi yaptın, boş ver.
o bile yoktu.
O bile yoktu. Bize de öylesi düşüyor. Biz bakıyoruz.
Vallahi.
Vallahi neyse hadi tutma beni.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Hadi sana da. Hadi. Ay bahtsız karı hep önüme çıkıyor bu. Bu önüme çıktığı zaman bir haltlar olur bana. Uğursuz karı. Allah seni kahretmesin kız. Ay bugün Yasemin Yalçın konuğumuz.
Oh,
Sever misin?
wonderful.
Oynat bakayım şöyle bir taraflarını oynat. Kız ay sen yaşlanmazsın. Sana bir şey olmaz. Ah sen kimleri gömer? Kaç tane herif gömdün kız?
Yes.
5 tane. Oh maşallah. Sefan olsun kız. Ay darısı başıma.
I love Istanbul.
Ah ben de öyle. Çok seviyorum erkekleri. Gel öpeyim seni de hadi. Hadi bay bay. <laughs> Hadi tutmayın beni. Hadi bay bay. <laughs>